Ee, Ödemiş Ticaret Odası olarak markaya, marka ile ilgili görüşlerimizi, zaten çalışmalarımızı basın olarak aslında biliyorsunuz. Ee, Ödemiş gerçekten de çok önemli bir yer. Önemi de şu, aslında e, süt, patates, işte kestane şekeri, peynir, peynir çeşitleri, e, karpuz, birçok tarımsal ürünün e, üretildiği, yetiştiği bir coğrafyadayız. Bu çok önemli bir aslında e, güzel bir şey. Tabii burada burada bizi bize düşen görev, ticaret odası olarak, kurumlar olarak bize düşen görev, bu ürünlerin markalaştırılarak, tescillendirilerek üreticinin daha rahat satış yapabilmesi, daha iyi reklamını yapabilmesi için uygun ortamın sağlanması oluyor. E biz de bu konuda sürekli çalışmalar yapıyoruz. Hangi ürünleri ne şekilde tescillendirirsek, belgelendirirsek daha iyi kullanım olanakları sağlayabiliriz. Yetiştiricinin daha rahat nasıl satış yapmasını e, sağlayabiliriz diye e, toplantılar düzenliyoruz ve çalışmalar yapıyoruz. O çalışmalardan yine birisi olan Bozdağ Kestane Şekeri'nin de e, coğrafi işareti e, aslında daha önce olmuştu ama pandemi süreci olduğu için biz e, duyurmamıştık. Sonrasında artık zamanın geldiğini düşündük. E, en azından e, pandemi sürecinin ne zaman biteceği tam olarak belli değil haliyle ve bu toplantıyı yapma kararı verdik. E, iki peynir markasından sonra, yani Ödemiş Tulumu ve Tulum Lor'undan sonra e, onlar garanti markaydı. Şimdi coğrafi işaret olarak da e, Bozdağ Kestane Şekeri Ödemiş Ticaret Odası'nın e, bir şekilde e, bünyesinde, garantörlüğünde coğrafi işaret olarak tanımlanmış oldu. E, bunu tüm hepimiz adına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, tabii bu süreçte şimdi Ender Bey e, aramızda e, çok öncesinden zaten e, Bozdağ Kestane Şekeri'nin coğrafi işaretlemesini almıştı firmamız. O zaman için e, Bozdağ İtimat Şekerleme firmasıydı. Daha sonraki gelişen kanuni şartların değişmesi ve e, kendi firmasındaki değişiklikler nedeniyle bu coğrafi işaretleme en azından Ödemiş'te kalması gerektiğini karşılıklı olarak düşünerek çalışmaları başlattık ve Ödemiş Ticaret Odası'nda bir şekilde artık coğrafi işaretleme olarak e, tescillendi. Aslında Ender Bey çok e, tabii küçüklükten beri benim aynı zamanda arkadaşım e, ve kestane şekerinin e, tüm dünyadaki pazarına çok hakim birisi. E, ilginç şeyler de anlatıyor bazen. E, ben şimdilik sözü Ender Bey'e bırakacağım. Bu süreçte e, birazcık o da e, bu süreci anlatmasını isteyeceğim. Teşekkür ederim.
Evet, e, başkanım gerçi her şeyi anlattı, bize fazla bir şey kalmadı. E, biz e, ilk bu sektöre girdiğimizde bin dokuz yüz doksan dört doksan beş sezonunda e, ilk hedefimiz e, bizim bölgemizde yetişen kestane şekerini koruma altına almak, kestane ham maddesini koruma, koruma altına almaktı. E, ve e, çok hızlı bir şekilde e, kestane ve kestane şekerinin coğrafi tescili için müracaatlarımızı yaptık. E, o zamanlar e, yetmiş yedi taneydi sanıyorum. E, Türkiye'de tescili yapılmış, coğrafi tescili yapılmış ürün vardı. Ve özel müteşebbis olarak e, bunu yapan e, ilk firmaydık biz. Genelde ticaret odaları, ticaret borsaları, belediyeler bunlar hakimdi konuya. E, uzun uğraşlardan sonra e, biz doksan dokuz senesinin sonunda yaptığımız müracaatı iki bin senesinde e, nihayete erdirdik ve coğrafi tescilini e, memleketimize kazandırdık. E, bunu ben hani biraz böyle güncelleyerek açıklamak istiyorum. Şuna benziyor. İşte bugün hala da e, baklava Yunanistan mı Türkiye mi olayı var. E, biz doksan dokuzda kestane şekeri e, Fransızlara karşı özellikle çok büyük mücadele verdik ve e, bir yerel bir firma olarak e, bunu Türkiye'ye, bölgemize kazandırdık. E, o dönemde e, tabii Bursa'da büyük abilerimiz, büyük firmalar vardı. Ben onlara da demiştim, hani siz de destek olun. Kestane şekerini Fransa'ya gideceğine memleketimizde kalsın. Hani bu Bursa olur, Ödemiş olur. E, fark etmez ama ham madde burada. Yani bugün Bursa'daki kestane şekerciler de kestaneyi Ödemiş'ten alıyorlar. Bu sebeple birlik olalım demiştim. E, o zaman onlar pek sıcak bakmadılar olaya. Biz tek başımıza mücadele ettik ve bunu kazandırmıştık.
E, fakat e, biliyorsunuz hani şartlar e, her sene biraz daha zorlaşıyor, denetimler biraz daha e, sıkılaşıyor. E, biz de bunu artık tek başımıza kendi bünyemizde yapmaktansa e, böyle ticaret odası, ticaret borsası gibi sivil toplum kuruluşlarıyla beraber bu işi yürütmek istedik. Eksik olmasın Başkanım Rıfat Bey de e, bu konuda bize çok yardımcı oldular. E, e, bunu hani dışarıya gitmektense yine Ödemiş'imizde nasıl kalacağını konuşurken ticaret odasının böyle bir şeye dahil olup, e, müdahil olup kendi bünyesine e, alabileceğini iletti bize. Biz de seve seve bundan çok memnunluk duyarak e, bunu kabul ettik. Ve e, çok kısa bir süre içinde e, başkanımın da gayretleriyle beraber Ödemiş Ticaret Odamıza bunun devrini sağlamış olduk. E, yine tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. E, hani baklava Türkiye olduğu gibi kestane şekeri de e, Türkiye ve Ödemiş. Bunu da coğrafi olarak bütün dünyada tescilleşmiş, tescillendirmiş olduk. E, bununla da gurur duyuyoruz. Benim de söyleyeceklerim bu kadar başkanım.
Evet. Ben e, şimdi biz e, size bazı bilgiler vermek istiyorum. E, Ödemiş'te bizim tabii bölgemiz Ödemiş, Kiraz ve Beydağ bildiğiniz üzere ve bu üç bölgede kestane üretimlerini biz e, ilçe tarım müdürleriyle konuştuk. E, Ödemiş'te on beş bin ton kestane üretildiğini bize söyledi. Kiraz'da bin dokuz yüz yirmi beş ton ve Beydağ'da da bin beş yüz ton üretildiğini aktardı müdürlerimiz. Tabii e, bu noktada aslında Ender Bey işin içinde e, şöyle bir durum var. Ödemiş'te ve Bozdağlar'da, civar e, dağlarda çok fazla kestane şekeri üretimi, kestane üretimi var. E, ham madde burada. Ancak imalat edildiği yer işte biraz Bursa falan ya da farklı bölgelerde üretim yapıldığı için tescillendirme o bölgelerde olduğundan maalesef net rakamlara ulaşamıyoruz. Dolayısıyla da e, toplam bölgemizdeki on sekiz bin dört yüz yirmi beş ton kestane üretiminin
Evet, bu yalnızca tescil edilmişi.
tescil edileni olduğunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Bunun çok büyük bir kısmı aslında bizde üretiliyor. Yani Türkiye'deki, tabii bu rakamlara göre baktığımızda Türkiye genelinde yetmiş beş bin altı yüz elli beş ton gibi bir kestane üretimi var toplamda. Ee, bu rakamlara göre yüzde yirmi beşi bizde. Ee, tabii sadece e, Ender Bey'in firması değil, birçok firma e, kestane ama çiğ ama şekerleyerek satıp e, ihracat yapıyor. Özellikle kestane ve kestane şekerinin çok büyük bir kalemi ihracat döngüsünde değerlendiriliyor. E, Genellikle buradaki yüzde yirmi beş görülmesinin aslında ana nedeni e, diğer bölgelerde tescillendirildiği için maalesef az gözüküyor. Ama e, toplamda yine İzmir geneline baktığımızda mesela yirmi dokuz bin dört yüz yetmiş tonluk bir üretim görüyoruz. E, bunun yüzde altmış ikisi gibi bizim bölgemizde yetiştirildiği e, oranlanılıyor. Fakat bunun da yine aslında e, herhalde tamamına yakını bizdedir.
Evet.
E, maalesef bizde tescillendirilmediği için dışarıda üretiliyor gibi gözüküyor. E, aslında gerçek rakamı ben Ender Bey'den almak istiyorum.
Evet. Bizim kendi yaptığımız araştırmalara göre e, Türkiye kestanesinin yüzde altmış beşi e, Ödemiş ve köylerinde, e, yaylalarında yetişiyor. E, çok ilginç bir şey daha. yirmi yedi cins kestane yetişiyor bölgemizde. Bunun yalnızca üç cinsinden şeker yapılabiliyor.
Evet.
Kestane şekeri kestanesinin de yüzde seksen beş, yüzde doksanına yakını yine bizim bölgemizde yetişiyor. Yani e, bu oranlar yalnızca e, başkanımın da dediği gibi mesela buradan alıyor Alaşehir'e gidiyor. Fabrikası Alaşehir'de, Manisa'ya tescillenmiş oluyor. Veya işte Aydın'da tescillenmiş oluyor. Ama ham madde yine buradan gidiyor. O yüzden bu rakamlar yalnızca Ödemiş'te tescil edilen rakamlar. Yani potansiyel Ödemiş'in, mesela Ödemiş deyince tabii ki de ilk önce akla patates gelir ama belki de en büyük gelir kaynağı kestanedir. E, çünkü tonaj çok fazla ve e, malın e, birim fiyatı da çok yüksek. E, öyle olduğu zaman tabii bu büyük bir yekün tutuyor totalde baktığınız zaman. E, Ödemiş bu konuda gerçekten çok şanslı. E, şöyle de anlatacağım. E, işte arkamız Aydın Dağları, güney tarafımız. Kuzeyimiz e, Bozdağlar. E, yine doğu tarafımız da Beydağlar. Çok ilginçtir. E, Aydın Dağları, Bozdağlar'ın yalnızca Ödemiş'e bakan yüzünde kestane yetişiyor. Ve yalnızca Beydağlar'ın bize bakan ve Nazilli tarafında, iki tarafında da yetişiyor. Yani bunu e, daha rahat anlayabilmemiz için bu örneği veriyorum. Salihli tarafına gittiğiniz zaman bir tane kestane ağacı yok. Ama ne zaman Bozdağ bizim tarafa devrildik, orada ağaçları daha sık görebiliyoruz, bahçeleri daha sık görüyoruz. Evet. E, tabii bu bize çok eskiden gelen bir kültür. Zeytinde, cevizde ve incirde olduğu gibi. E, ki biz zaman zaman e, gezdiğimiz, dolaştığımız kestane bahçelerinde de görüyoruz. Şöyle on beş yirmi kişi el ele versek kestanenin belini kavrayamayız. Öyle büyük ağaçlar var. E, iki bin üç bin senelik bahçeler var burada. E, o yüzden hani buralara çok eskiden buradaki yerleşik düzende bu kestane kültürü buralara gelmiş. Bizim de bu bir avantajımız. E, Ve bence iyi de yönetildiğini de düşünüyorum. Yani kestanenin işçiliği olsun, toplaması, satışı her aşamasında işte e, ticaret odamız, ticaret borsamız, diğer sivil toplum kuruluşları çok destek veriyorlar e, son dönemde. E, bunun da yine bölgemize çok büyük katkısı olduğunu ben düşünüyorum.
Evet. Aynı zamanda yine ilave etmek istediğim başka bir konuda e, Ödemiş dışındaki diğer üretim, kestanenin üretim yerlerinde e, belki biliyorsunuzdur bir kestane kanseri, dal kanseri e, çıktı ve e, özellikle başka işte Bursa taraflarındaki birçok e, ağaç maalesef kesilmek zorunda kaldı.
Dal kanseri, evet.
E, bu noktada Ödemiş ve çevresinde gerçekten iyi bir e, Ar-Ge çalışmaları yapıldı ve ağaçların bir birçok e, büyük bir bölümü e, o çalışmalar neticesinde hala ayakta ve ürün verebiliyor. E, buna e, belki üretimdeki değerleri, e, üretim değerlerinde düşme olmuş olabilir. Ancak e, hala daha Ödemiş ve çevresi gerçekten kestane üretiminde çok büyük bir potansiyele sahip. Bu nedenle de e, bu potansiyeli koruma açısından da gerekli çalışmaların çok iyi şekilde yapıldığını da size söyleyebilirim. E, dediğimiz gibi artık bu noktada Ödemiş Ticaret Odası e, bir e, markayı daha tescillendirmiş oldu. Bundan e, bizler Ödemişler olarak hepimiz ayrı ayrı memnuniyet ve mutluluk duyuyoruz ve sizlerle de bunu paylaşmak istedik.